Harika görünüyorsun. Çok şıksın.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Aa, defterim geldi.
Merhaba.
Ben de geldim. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İşte bu. Harika, tam istediğim gibi matmazel. Teşekkür ederim.
Hı hı, gerçekten çok güzelmiş.
Arsen Hanım da geldi.
Aa,
Birlikte girdik kapıdan.
nerede peki? Niye çıkmadı yukarı?
Geldim geldim.
Halacığım.
Canım merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba canım.
Nerede kaldın?
E geldim işte.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Nesrin hediyesini bıraktım aşağı.
Onlar da bugün dönüyorlarmış.
Öyle mi? Bilmiyordum.
İndiklerinde aradılar, birazdan burada olurlar.
Ne güzel. Onları da göreceğim demek ki. Ee, nasılsınız bakalım?
Kamera karşısına geçeceğimiz için heyecanlıyız.
Bülent nerede?
Bahçede prova yapıyor.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bihter'cim.
Çok şıksınız.
Teşekkür ederim, sen de öyle.
Halacığım bak, Matmazel düğün için anı defterini almış.
Hmm, ne kadar hoş.
Detaylar birer birer tamamlanıyor.
Hadi taklım, ilk senin yazmanı istiyorum.
Ee, ben herkes yazdıktan sonra yazacağım.
Kopya çekmek yok.
O zaman ilk sayfayı sana ayırıyorum, ikinci sayfada halamın.
Efendim, çekim ekibi geldi.
Ah nihayet.
Hmm.
Tamam, iniyoruz şimdi. Bahçeden başlarız değil mi?
Olur.
Nesrin Hanımlar da balayından döndüler, aşağıdalar.
Teşekkürler.
Nesrin Hanımlar. Kraliyet ailesi eve döndü.
Ben bir bakayım. Oo, damat bey.
Halacığım.
Dur bakayım sana. Hmm. Çok yakışıklısın.
Her zamanki gibi.
Hangimiz daha yakışıklıyız?
Tabii ki sen.
Hmm, yalancı.
Geliyorum şimdi.
Nereye?
Nesrinler gelmiş, bir göreyim geleyim.
Ha, balayı çabuk bitmiş.
Biz evlendikten sonra uzun bir tatil yapacaklar.
Hadi çekim için geldiler, bekletmeyelim.
E hadi o zaman.
Hadi.
Hanımlar.
Ben bir makyajımı tazeleyeyim, hemen geliyorum.
Ne zahmet ettiniz, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rıza nerede? Onun hediyesini de vereyim.
Beni bırakır bırakmaz gitti. Trabzon'dan bir şeyler yolladılar da buradaki akrabalara, verip gelecek hemen.
Ha. O zaman onun hediyesini de sana vereyim.
Mahcup ediyorsunuz bizi. İçeriye de kocaman bir paket bırakmışsınız zaten.
Güle güle kullanın. Nikaha gelemediğim için çok üzüldüm biliyorsun. Ertesi gün duruşma vardı. Avukatlarla çok önemli bir toplantı yapmam gerekiyordu.
Canınız sağ olsun.
Ben de gidemedim. Sınavım vardı o gün.
Mazeret bildirildi önceden. Canım benim, çok özlemişim seni.
Bihter de gitmemiş. Aile olarak üç tane file verdik yani.
Hepiniz sağ olun, var olun.
Canım.
Nesrin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Adnan Bey. Ben de çıkacaktım şimdi yukarı.
Rıza yok mu?
Bir iki işi var dışarıda. Gelecek hemen şimdi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, nasıl geçti balayı?
İyi. Büyüklerimizin ellerini öptük. Gezdik gördük oraları geldik.
Çok iyi.
Dışarısı kalabalık.
Kalabalık olacak diye catering şirketinden eleman çağırdık.
Önce kim konuşacak?
Sen. Ben bakayım nasıl konuşuyorsun ondan sonra.
Çekimden sonra bahçede yeriz yemeği. Ona göre şimdiden yapın hazırlığınızı. Sema.
Tabii efendim, yaparız.
Şunu kaldırayım geliyorum. Merak etme, kurtarırız beraber.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.